Bu böbrek yatağı kısmı.
Böbrek yatağı kısmı. Tabii şimdi bütün anatomisini de hayvanın biliyorsunuz artık.
Şu gördüğünüz kaburga. Evet.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Denizli. 2016 senesinde Denizli'ye turistik olarak geldiğimde damağımı çatlatan bir lezzet vardı. Denizli'nin tandır kebabı. Şimdi en ünlüsü burasıymış. Ben başka bir yerde yemiştim ama arkadaşlar burayı önerdi. Aslında dediler ki hepsi birbirine çok benziyor, çok yakın ama en iyisi de burası. Şimdi içeri gireceğiz. Neymiş bunun hikayesi onu dinleyeceğiz. Tandır nedir? Diğer şehirlerde yapılan tandırlardan farkı nedir? Onu deneyeceğiz. Bu arada ben diğer şehirlerde tandır denedim ama Denizli'nin tandırı hala damağımda. Öyle lezzetli ki o kuzunun lezzeti, yağı. Bir de bir özelliği var. O özelliğini içeride anlatacağım. Başlıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyilik, teşekkür ederim. Siz?
Çok şükür biz de geziyoruz. Güzel lezzetleri tadıyoruz. Denizli'nin tandırı da diğer şehirlerde yapılan diğer şehirlerde çok farklı.
Tabii.
Nedir farkları? Nasıl yapıyorsunuz bu tandırı?
Denizli'nin en meşhur kebabı yani bundan başka yok.
Budur. Peki mesela et seçimini nasıl yapıyorsunuz? Kuzu mudur?
Tabii ki kuzu öncelikle.
Nasıl bir kuzu mesela? 15-16 aylık bir kuzu mu kullanırsınız?
18-20 kilo civarında kuzulardan olur.
Hı hı.
Biz bunu tabii en iyi yerden getiririz kuzuları.
İzmir'den getiriyorsunuz.
Evet. Serinhisar bölgesi var da o taraftan getiriyoruz genelde.
Serinhisar'dan.
Evet.
Onun leblebisiyle ünlü yer.
Oranın kuzuları biraz daha güzel olduğu için oradan getiriyoruz.
Hı hı. Evet, nasıl pişiyor bu?
18-20 kilo civarında.
Tamam. Sonra nasıl pişiriyorsunuz bunu?
Sabah saat 7 gibi fırınımızı yakarız.
Evet.
2 saat falan, 2,5 saat fırının kızması lazım.
Fırın kızar 2,5 saat.
Tabii ki.
Sonra ne kadar sürede pişer?
Kızdıktan sonra ısıyı düşürürüz. Ondan sonra etlerimizi hazırlarız arkada.
Hı hı.
8 parça böleriz.
Evet.
Karşılıklı şişlerle şişlenip fırına atarız yani.
Fırının içini bir gösterir misin Enes'ciğim?
Tabii şöyle.
Bu arada orada kelle de görüyorum sağında.
Kellemiz de var, evet.
Kelleyi ayrıca yapılıyor.
Tabii kelle isteyene ayrı parçalayıp veriyoruz.
Çok güzel.
Odunumuz sol tarafta yanar.
2,5 saat fırın kızgın hale getiriliyor.
Aynen.
Ardından konuluyor. Kaç saat demiştim ustam, özür dilerim.
Şimdi erken çıkanı kaburga kısmı mesela bir saatte çıkar.
Bir saate pişer. Yağlı olduğu için zaten.
Diğer tabii kalın parçalar 3-4 saat falan sürer yani pişmesi.
Özel bir ürün Denizli'ye.
Tabii ki.
Peki bir porsiyon ne kadar? Fiyatlar nedir?
Bir porsiyonu 45 lira.
45 lira.
Aynen.
Çok güzel. Kellesi de var. Şey de var.
Yani evet.
Birazdan masada da bunun tadına bakarız. Size zahmet bize hazırlar mısınız bir tane?
Tabii ki tadına bakacağız efendim. Tabii hazırladım. Bu böbrek yatağı kısmı.
Böbrek yatağı kısmı. Tabii şimdi bütün anatomisini de hayvanın biliyorsunuz artık.
Şu gördüğünüz kaburga. Evet. Üzerinizi yağlaması.
Tamam. Şöyle teraziye tartılıyor.
Şu da ciğeridir.
Ciğerle beraber pişiyor kuzu o zaman, öyle mi?
Tabii ki.
Çok güzel.
Derseniz birer parça alabilirsiniz şöyle.
Vallahi yok demeyiz.
Ben almayayım abi.
Dur bakalım.
Teşekkürler.
Kemiklerinden sıyrılıyor.
Evet. Yeniden sıyırılıyor.
Kaç gram et var bu için abi şu an?
Şu an yarım kilo bu.
Yarım kilo. Çok güzel. Bir porsiyonda yarım kilo mu var?
Hayır, normal bir porsiyon 250 gram.
Bu iki kişilik.
İki kişi paket istediler de onun için.
Evet. Üstüne en son baharatı atılıyor ve yemeğe hazır. Evet, tandırımızı aldık. Tandır kebabımızı aldık, yukarı çıktık. Şimdi Denizli'de o zaman da geldiğimde duvarlarda falan bazı mekanlarda yazıyor. Çatal bıçak istemeyin diyor. Yok. Adamlar çatal bıçak kültürü yok. Bu mekanda yazmıyor ama diğerlerinde yazıyordu. Enes sağa sola bakıyor şu an. Hani yazı nerede diye ama diğer mekanlarda yazıyor istemeyin diye.
Yazı yok.
Ne derler bilirsiniz. Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Şu acı biberlerimizi kenara alalım şimdilik. Kuru biberler. Adı ne bunun? Biz kuru biber dedik ama.
Biz de aynı kuru biber abi.
Kuru biber mi diyorsun?
Biber abi.
Evet.
Farklı biber değil.
Araya ciğer de atmış. Şöyle.
Evet.
Ama ne yaparız biz? Ben buyurun arkadaşlar burada.
Elle. Elle yiyeceğiz abi bunu.
Bunu alacaksın.
Aynen bu şekilde atacağız.
Evet.
Alacaksın. Al düştü. Sonra aynen.
Ağzımıza düşecek.
Şöyle bolca alacaksın.
Of.
Zaten aşağıda gördüğünüz böyle dağılıyordu. Bize de bunun tadına varmak düşer.
Abi kebabın en güzel yeri hayvanın böbrek yatağı ya da böbrek üstü dediğimiz kısmında oluyor.
Hı? Hı.
Yani Denizli'ye gelenler mutlaka uğradıklarında böbrek üstü ya da böbrek yatağından istesinler kebabı.
Sen böyle mi istedin bugün?
Biz bunu sipariş verirken söyledik.
Hı.
Ondan geldi. Tadından hissedeceksin.
Unutmayın, böbrek üstü.
Böbrek yatağı, böbrek üstü dediğiniz zaman mutlaka gelir. Şöyle.
250 gram et 40 liraydı. Fiyat anlamında da bence bayağı iyi. Çünkü artık yani ortalama bir kebabın fiyatı da öyle ama kebapta 100 gram 120 gram et var.
Tabii canım. Burger King fiyatını diyorum ben.
Buna daha iyi. Adana kebaptan bahsediyorum. Çok değerli bir et. Gerçekten çok değerli bir et. Denizli'ye mal olmuş, Denizli kültürüne mal olmuş bir yemek. Bence tabii ki Denizli'de bunu yemeden geçmeyin. Kebapçı Enver de bu konuda bayağı başarılı. Şu biberle de bir tüketelim.
Ciğer de lokum gibi olmuş.
Değil mi? Aşağıda bana tattırdı.
Ciğeri de atmaları güzelmiş.
Tabii.
Düşünmeleri güzel öyle.
Zaman zaman değişik ürünler atıyorlar. Mesela Ramazan'da tavuk atıyorlar. Tavuk bildiğin kebap oluyor. Çok güzel oluyor.
Tavuk kebabı.
Şimdi son yıllarda barbekü et diye bir, tütsü et diye bir furya başladı.
Evet.
Fiyatlar da oldukça pahalı. Aslında onların atası bu.
Evet evet canım. Ben onu denedim.
Orada zaten onlar da biraz aroma koyuyorlar tabii. Aroma ekliyorlar. Tabii o da lezzetli. Ben çok seviyorum onu. Başka bir şey ama onun da atası bu.
Evet.
İşte fırına atıyorsun uzun süre 10 saat 8 saat pişiriyorsun dana etini.
Tandır.
Bu kuzu tabii.
Evet.
Ondan sonra çok böyle keyifli hale geliyor. Lezzetli hale geliyor. Bu da barbekü etinin dediğim gibi Türk versiyonu, atası. Onu tüketemeyenler o aromayı bununla yapabilirler.
Ben bunu daha şerbetli buluyorum sanki.
Şerbetli ama o aroması farklı ya.
O da farklı.
Farklı farklı.
Danadan da kaynaklanabilir.
Tabii danadan böyle.
Evet.
Bunun suyu zaten yetecek ya.
Bir de onda şimdi bunun da dışı gevrek ama onun dışı simsiyah oluyor.
Evet.
Böyle baktığın zaman bu yanmış et diyorsun, bir açıyor içini, bol su akıyor.
Bol köfte pembe.
Efsane bir şeye dönüşüyor. Onun burgeri de güzel oluyor.
Evet. Aynen.
O zaman Denizli'de burgercilere de tavsiyemiz şunun bir burgerini yapın yahu.
<laughs> Kebap burger.
Altına sumaklı soğan, üstüne bu.
Tandır burger.
Değil mi?
Muhteşem olur.
Üstüne de gravyer peyniri. Türkiye'den yine.
Cheddar.
10 numara olur. Cheddar yok. Gravyer peyniri koysun. Tam Türk usulü burger olur.
%100 Türk malı olsun hepsi değil mi?
Muhteşem olur.
İsmi de hazır. Kebap burger.
Hı.
Abi burada kebabı bol soğan acıyla beraber gömeceğiz. Başka bir eliyle.
Kesinlikle. Soğan da yiyebiliriz. Zaten bugün herhangi bir münasebetimiz yok kimseyle.
Birbirimizi kokuturuz en fazla olur.
<laughs> Aynen.
<laughs>
O yüzden herkes yesin soğan. Biber çok acı değil söyleyeyim. Tatlı acı.
Belki herkes tüketemiyorsa ortalama bir şey koyuyorlardır.
Hı.
Enes'im senin de canın çekti biliyoruz.
Şöyle son parça gösterip videoyu da kapatacağım. Elimizi batıra batıra yemeği bitirdik. Bu videoda size veda edeceğim artık. Artık beni bir salın ya. <laughs> Yani tam yedik içtik her şey güzel de artık yiyecek yerim kalmadı. Buradan sonra Aydın'a geçeceğiz. Aydın videolarıyla sizle beraber olacağız. Yavaş yavaş da videonun sonuna gelelim. Osman, Ersin teşekkür ederim. Buraya gelirseniz belki karşılaşırsınız çünkü sürekli mekanları geziyorlar.
Evet.
Orada bir yerde denk gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone değilseniz abone ol tuşu aşağıdaki, abone değilseniz muhtemelen çünkü o istatistiklere baktığımda beni izlemeyenlerin %90'ı özür dilerim böldüm.
Abone olmamış.
Cümleyi baştan kursana.
Yok cümleyi baştan kurmayacağım, buradan devam et. <laughs> Beni izleyenlerin %90'ı bana abone değilmiş. Muhtemelen sen de değilsin. Şu aşağıda tuş var, basarsan sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere ki abone olursan yeni videoları ilk sen bildirimini alırsın. Yeni videolarda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.